Yemiyorsunuz, içmiyorsunuz, iyice halsiz düştünüz. Size bir şey olacak diye korkuyorum.
Daha ne olacak bana Carmina? Kendimi daha ne kadar aşağılatacağım? Bu acıdan, bu utançtan kurtulmanın yolu ne?
Prensesim, iyi misiniz? Ne oluyor?
Bir şey yok, bir şey yok. Lütfen uyuyun. Yarın daha iyi hissedeceksiniz.
Nasıl uyuyabilirim? Gözlerimi kapattığım anda onun bana bakan gözlerini görüyorum.
Buradan kurtulacağız prensesim. Tek düşünmeniz gereken bu.
Bizi bırakması için daha ne yapmam gerekiyor? Onun tek istediği beni acı çekerken izlemek. Bu oyundan sıkıldığı zaman hepimizi öldürecek. Seni, beni, Frederick'i, hepimizi.
Ne olur böyle konuşmayın. Korkutuyorsunuz beni.
Beni yalnız bırak. Dua edeceğim.
Mi princesa. ¡Abra la puerta! ¡Mi princesa! ¡Ayúdame! ¡La princesa está dentro! ¡Oh, yetişin! Yangın var! ¡Mi princesa! ¡Se lo ruego! ¡Abra la puerta! ¡Mi princesa! ¡Ayúdenos! ¡Hemos salir de aquí! ¡Yardım! ¡Isabel!
Nasıl başladı?
Prensesin odasından başladı. Bir anda bütün köşkü alevler sardı.
Neyse ki Yeniçeriler yetişti. Yoksa yanarak kül olacaktınız. Hünkârım. Yangın daha fazla büyümeden, etrafa sıçramadan söndürüldü. Allah'a şükür can kaybımız yok.
Prenses nasıl?
Prensesin durumu kötü. Biraz korktu.
Isabella iyi misin? Anlat bana. Her şeyi anlat, bilmek istiyorum.
Hünkârım, size nasıl anlatsam eksik kalır. İnanın ben de bir şey bilmiyorum. Siz gittikten sonra çok öfkeliydi. Bütün gün çok üzgündü. Sonra gece birden yangın çıktı. Zor kurtardılar prensesi.
Sümbül Ağa!
Hünkârım.
Hatunları derhal Hatice Sultan'ın sarayına nakledin. Bir müddet orada kalsınlar.
Baş üstüne hünkârım.
Sen de nezaret et Bali Bey.
Emredersiniz. Neyse ki prenses sağ salim kurtuldu. Yoksa elçilere ne derdik? Müsaadenizle.
Bekle.
Emredersiniz hünkârım. Siz merak buyurmayın. Dün gece çıkan yangından haberdarsınızdır.
Evet. Yeniçeriler sabaha kadar çalışmışlar. Nerede çıkmış yangın?
Ne yazık ki yangın av köşkünde çıktı.
Ne? Prenses Isabel iyi mi?
Maalesef. Bu feci yangında prenses yanarak kül oldu.
Nasıl olur? Gerçek mi bu?
Keşke olmasa. Ama kader işte. Ben buraya Sultan Süleyman'ın emriyle geldim. Sizden bu durumu elçilere münasip bir dille anlatmanızı istedi.
Felaket. Ne söyleyeceğim şimdi onlara?
Siz bu mevzuyla pek bir alakadardınız. Alın işte size fırsat.
Maalesef Prenses Isabel'in ölüm haberini aldım.
Öldürmüşler mi?
Hayır. Kaldığı yerde av köşkünde büyük bir yangın çıkmış.
Ne malum öyle oldu?
Saraydan haber aldım. Neden yalan söylesinler? Her şeyi yapacak güçteler zaten. Kim onlara engel olabilir ki?
Prens Frederick nasıl acaba?
İyi. Onu kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama tabii bu...
Signor Gritti, ne kadar gerekiyorsa ödeyeceğiz size. Lütfen prensi kurtaralım.
Benden haber bekleyin. Elçilerle konuştum. Isabel'in ölümü bayağı sarstı onları. Frederick'in de hayatından endişe ediyorlar.
Domuz gibi yiyip içip yatıyor deseydin.
Isabel'den haberi var mı?
Yok. Belki sen söylemek istersin. Hem Frederick ne halde görürsün. Malum bu ecnebiler sana pek bir güveniyor.
Gerçekten öldüm. Yalan de. Bana onun yaşadığını söyle.
Maalesef doğru. Artık prenses için yapabileceğiniz bir şey yok.
Yüce İsa, bana yardım et. İsabella'mın intikamını almayı nasip et bana.
Sizi kurtarmak için elimden geleni yapacağım. Söz veriyorum. Sabırla bekleyin.
Av köşkündeki misafirlerimiz nasıllar? O mevzu nihayet erdi mi?
Az kaldı, sonu geldi.
Giritli ve elçiler geldiler. 100.000 duka altın getirdiler hünkârım.
Güzel, ödesinler.
Prenses serbest mi bırakacaksınız?
Bir ölüyü nasıl serbest bırakırım Pargalı?
Prenses öldü mü?
Onca seferden beladan çıkıp nasıl geliyor bu adam? Nigar'dan ses seda yok mu?
Yok. Ama o kadın hala oradaymış.
Prenses yaşıyor elbette. Lakin ben öyle bilinmesini istedim.
Evet hünkârım, bu sizin tasavvurunuz. Lakin bundan nasıl bir siyasi fayda umuyorsunuz?
Bu bir oyun Pargalı. Beni ve halkımı barbar gören Hristiyanlara karşı oynadığım bir oyun. Nihayetinde Isabella Habsburg Hanedanı'na mensup bir prensin nişanlısı. Ayrıca Kastilya prensesi bir Katolik. Yani benim asıl hasmım Şarlken. Bugün değilse yarın elbet Şarlken'in kapısına dayanacağız. İşte o gün ona güzel bir hediyem olacak. Hem de hiç beklemediği bir hediye.
Prenses.
Silahların en güçlüsü düşmanının bilmediği, görmediği silahtır. Pazarlıkta şansın artar. Hadi sen git Pargalı. Ailen seni bekler.
İzninizle hünkârım.
Malkoçoğlu, Prens Frederick'le görüşme vaktin geldi.
Emredersiniz hünkârım.
Papa Hazretleri. Avusturya Arşidükü Ferdinand geldiler.
Sua Santità, mi riverisco al vostro cospetto con tutta la mia eterna fedeltà.
Papa Hazretleri, huzurunuzda sonsuz bağlılığımla eğiliyorum.
Vostra Signoria, vorrei darvi la notizia di mio cugino Federico che è stato incarcerato da parte del sultano Suleiman.
Efendimiz, kuzenim Prens Frederick'in Sultan Süleyman tarafından zindanda tutulduğunun haberini vermek istiyorum. Nişanlısı Isabella ise Sultan Süleyman'ın esaretindeyken yangında ölmüştür.
Moglie è morta in mentre era prigioniera del sultano.
Yangında öyle mi? Yanarak cennete yükseldi.
Sua Maestà,
Efendimiz, ben buna inanmıyorum. Belli ki Osmanlılar tarafından öldürüldü. Ancak bunu ispat edecek durumda değiliz. Bu olanların tümünü gerçek sayarsak savaş nedeni olmaz mı? Papa Hazretleri, Katolik alemini savaşa çağırın.
Bu savaşı kim destekleyecek? Yenilmiş Fransa mı? Bölünmüş İtalya mı? Osmanlı'nın himayesindeki Macaristan mı? Kim? Ancak abin Charles'ken yardım ederse böyle bir savaşa girebilirsin. Bu da şimdilik zor görünüyor.
Bu durumda seyirci kalmamızı mı istiyorsunuz?
Hayır, hayır. Ama akıllı hareket etmelisiniz. Macar Krallığını Sultan Süleyman kime bıraktı?
Zapolyo. Ama henüz tacını giymedi. Martin Luther'in destekçisi değil mi?
Kilisenin aforoz ettiği birine inanan kral yerine Budin sarayına bizlerin tanıyacağı Katolik bir kral gelirse Sultan Süleyman'ın eli zayıflar, Batı macerası son bulabilir.
Kalk gidiyoruz.
Beni de mi öldüreceksiniz?
Başka kimi öldürmüşüz?
Isabella mı? Nişanlı mı?
Yanlışım var. Kendisi yangında öldü.
Neden buraya getirildik Signor Gritti?
Ben de bilmiyorum ama birazdan anlarız.
Bakın kim geliyor.
Yapılan anlaşma gereği prensesi sağ salim teslim ediyorum. Ardına bile bakmadan götürün buradan.
Size onu kurtaracağımı söylemiştim.
Teşekkür ediyoruz Signor Gritti. Gemide size verilmek üzere 50.000 duka altın var.
Gritti! Ne konuşuyorsunuz?
Bir şey yok. Teşekkür ediyorlar.
Görüşürüz sonra.
Görüşürüz. Meyhaneye gidelim birlikte bir ara. Ama sen elini eteğini çekmişsin. Elenika öyle söyledi.
Beyoğlu! Duyduğum kadarıyla limandaki gemilerin alayı seninmiş.
Benim. Doğru.
Dikkat et öyleyse. Kaybedecek çok şeyim var.
Sultan Süleyman beni görmeye hiç gelmiyor. Beni asla bırakmayacak. Bana ne yapacaksınız?
Size ne olacağını ancak hünkârım karar verir.
Biraz daha böyle yaşarsam delireceğim.
Neden? Sizi burada iyi ağırlamıyorlar mı?
Hayır, hayır. Hatice Sultan beni çok iyi ağırlıyor. Ama bu burada esir olduğum gerçeğini değiştirmiyor.
Gran Jesús, te imploro. Escucha mis plegarias y ayúdame. Jesús, encarnación del Espíritu Santo, nacido de la Virgen María, lleno de gracia, todopoderoso, Hijo de Dios, Salvador de los hombres. Amén.
Günah çıkartmak isteyen siz misiniz?
Hayır.
Hünkârım.
Prensesi çağırın gelsin.
Prenses sarayda değil hünkârım.
Nasıl değil? Benden habersiz çıkmasına izin mi verdiniz?
Hünkârım, İbrahim Paşa arabayı hazırlattı. Birlikte gittiler.
Nereye gittiler?
Bir şey demediler. Ben Hatice Sultan'a geldiğinizi haber vereyim.
Gerek yok.
Dinliyorum kızım. Yüce İsa'nın bağışlayıcılığına sığın ve anlat.
Nişanlı bir kadın olarak hissetmemem gereken şeyleri hissettim.
Nasıl hisler?
Biriyle yakınlaştım. Kocam olmayan biri. Üstelik Müslüman.
Ne kadar yakınlaştın?
Beni öptü zorla. Biliyorum çok büyük günah. Bir daha olmayacak.
Dua et kızım. Aklından bu düşünceleri uzaklaştır. Sen masumsun kızım.
Bana yardım edin. Artık ne yapacağımı bilmiyorum. Ben Kastilya Prensesi Isabel Fortuna. Sultan Süleyman beni burada esir tutuyor. Ailem nişanlıma öldüğümü söyledi. Herkes yasımı tutarken ben burada esir hayatı yaşıyorum. Biliyorum sizden bunu isteyemem. Ama buradan kurtulmak için tek çarem sizsiniz.
Ben ne yapabilirim?
Hadi Teo, gidelim. Babam bizi bekliyor.
İbrahim Paşa. Çok teşekkürler.
Gidelim artık.
Signor Gritti, geldiğiniz için teşekkür ederim.
Peder, bu kadar acil mesele neymiş merak ettim.
Prenses Isabella Fortuna diye birini tanıyor musunuz?
Neden soruyorsunuz?
Tanıyor musunuz?
Evet. Ama ne yazık ki yakın bir zamanda kaybettik. Yangında öldü.
Emin misiniz öldüğünden?
Ne demek bu?
Bugün bana bir kadın geldi. Günah çıkarmak için. Adının Isabella Fortuna olduğunu söyledi. Ölmedim. Yardım edin dedi.
Nasıl olur?
Bilmiyorum. Bana söylenen bu.
Nasıl bir kadındı?
Yüzünü tam olarak göremedim. Ama Tanrı'nın şanslı kullarından biri.
Peder, eğer dediğiniz doğruysa kiliseye büyük bir bağışta bulunacağım.
Sultanım.
Malkoçoğlu Bari Bey. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyiz sultanım. Prenses Isabella için geldim. Kendisini tekrar götürmek için emir aldım.
Öyle mi? Demek gidiyor. Nereye gidecek? Yoksa hareme mi?
Sultanı av köşküne dönecekler. Tamirat devam ediyor lakin orada kalmalarına engel değil.
Güzel. Sümbül'a, prensese haber ver. Hazırlansınlar.
Baş üstüne sultanım.
Bir sen eksiktin.
Signor Giritti. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
İbrahim Paşa ile konuşmaya geldim.
Kendisi burada değil.
Sizinle konuşalım o zaman.
Maalesef vaktim yok. Hatice Sultan'ı Topkapı Sarayı'na götürmem lazım.
O halde ben sizi fazla tutmayayım. Nişanlınız yaşıyor. Onu gözleriyle gören peder Eduard bu konuda bana şahitlik edecektir. Sultan Süleyman ondan vazgeçmeniz için onun öldüğüne hepimizi inandırdı. Prensesi bırakmayacak. Bundan böyle onu kurtarmanın tek yolu kaçırmaktır. Bu konuda hayatın pahasına bile olsa size yardım edeceğim. Lakin bunun bedeli sizin için ağır olacaktır. Marcello, bu mektubun hemen Prens Frederick'e ulaşmasını sağla.